Peygamberler anlatıyor, anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Düşünseniz onların kavimleri o yamuk işleri yapmışlar ama ortalarında peygamber var ya. Allah-u Teala anlatıyor mesela Lut Aleyhisselam. Lut Aleyhisselam. Ne diyor Lut Aleyhisselam? İnnekum te'tûnel fâhişete mâ sebekakum biha min ahadin minel âlemîn. Ya siz öyle bir çirkin işe ayak bastınız ki sizden önce alemde kimse bunu yapmadı. Diyor Lut Aleyhisselam. Lut Aleyhisselam devrine kadar düşün, insanlık ne kadar yaşadı ki sadece o arada geçen Nuh Aleyhisselam'da bin elli sene var. Düşün. O kadar insanlık yaşadı, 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 yaşadı. Bu sizin yaptığınızı sizden önce kimse yapmadı. Diyor Lut Aleyhisselam. Ve bir peygamber onların yanında ya. İçlerinde Allah'ın bir has kulu var ve bu has kulu bizim gibi günahkar değil. Bu masum. Allah'tan vahiy alıyor. Cebrail'le birlikte konuşuyor. Öyle bir insan onların içerisindeyken bunlar bu işe yeltendiler. A innekum lete'tûn'r ricale ve taqta'ûne's sebîle ve te'tûne fî nâdîkumul münker. Siz kadınları bırakıp erkeklerle sapıkça ilişkiye giriyorsunuz. Sapkınlıktır bu. Sapkınlıktır bu. Rezillikler yapıyorsunuz, tamam mı? Meclislerinizde de insanlığa uymayan bir sürü işler sizden sudur ediyor. وَتَأْتُونَ ف۪ي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرِ. Münkerler yapıyorsunuz yani. Ne demiş bunların yaptığı münkerler? Bunlar diyor bakın, bir e, zaten sapkınlıklarla meşhur, bunu orta yerde hep beraber yapıyorlardı diyor. Böyle gizli gizli birisi alıp kendi evine değil, orta yerde yapıyorlardı. Hep beraber yapıyorlardı ve de orta yerde yellenmek bunların adetiydi diyor. Hiç utanmazlardı yani. Dirat. Sonra e, sakız çiğnemek. Onun için erkeklerin sakız çiğnemesi mekruhtur. Kadınların sünnet kabilindendir kadınlarda. Çünkü misvak diyor alimlerimiz sert olduğu için, kadının dişleri de yumuşak olduğu için zarar verme şeyi yoktur. Misvak niyetiyle sakız çiğnerse sevap bile alır. Kadına izin var ama erkeğe yok sakız çiğnemek.